Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu olduğum bir videodayız. Yeni bir kuş aldık, evcil hayvanımız. Bakın neden içeride bakıyorsun diye sorarsanız ben genelde içeride bakmıyorum. İçeride benim odamda tek durmasına çok kıyamıyorum böyle tek durunca. Beraber konuşa konuşa televizyon izliyoruz. Bu arada arkadaşlar direkt konuya atladım. Bu arada bakın abone olmadı. Kaç like iste istemiyorum. Bir like istemiyorum. Siz atın. İstediğiniz like atın. Arkadaşlar bu arada Paşa çok tatlı erkek bir kuş. sekiz dokuz aylıkmış. Maşallahı var. İsmi de bu arada Paşa koyduk. Dün gece aldık bunu. Babam dün gece değil, dün altı gibi getirdi babam eve. Tabii ben dışarıdaydım. İşte suyunu içiyor. Aslında dün bir suyunu içmiyordu. Bugün iki kez içti işte suyunu. Tek vitaminlerini yemiyor. Eğer şurada da bakın bir şeyleri meyleri var. Yemekleri, proteinleri, proteinleri. Şimdi size benim odama götürelim paşayı. Ha, eğer böyle kafesi şey yaparsanız da yine bir şey olmaz. Yine eskisi gibi hep hareketli olur. Şimdi paşanın mamalarını, özel şeylerini, bu arada odaklanmadı kamera paşa. Evet, şimdi kirli bir hayvan mı? Hayır, bakın. Masa tertemiz olacak. Şunlar benim odam, bakın. Şunlar yemekleri. Ha, bir de şimdi size şeylerini göstereyim bakın. Bakın vitamini var mı, bilmem nesi var, şeyi var. Paşa da şey, şey ya. Bakın bu çok sağlıklıymış. Onu öyle söyledi babam. Ben bilmiyorum valla. Sağlıklıysa sağlıklıdır, değilse değildir. Şimdi iki dakikalığına kamerayı şöyle bir yapsak. Gözüküyor muyum diye ben bakayım. Heh, evet arkadaşlar, şimdi bakın bu proteini göstereyim. Size gösterelim. Bu proteini üstündeki şeyler. Ambalajı çok hoşuma gitti. üç yüz elli gram, on gram. Diyor ki mineral kuş kumu.
Vitanistal kanatlı kumu tamamen mineral yem, dişi diş yoktur, taşlık organı vardır. Yedi. Ha bak, bunun üstüne kuşlarla hakkında bilgi de yazıyor. Şurada bakın, şu arkasında kuş olanlara tavsiye ederim. Ucuz bir şeydi. Çok da pahalı değildi. Bakayım kaç lira babam aldı da. Bir on on beş liradır ya. O kadar pahalı olsa neden alsın ya? Ha bir de şey, şunları da şunları ben temizlerim videodan sonra. İki dakikalığına bir kamerayı aldım. Şu var ya şu. Odaklansın bir. Heh. Bu. Şu. Hı. Neden bu kadar az var diye sorarsanız onu yiyemiyor arkadaşlar ya. Az yiyor aslında proteinlerini, yemlerini falan. İsterse yemleri aşağıda yer. Bakın. Bu, bunu zaten herkes alabilir kuşuna. Tabii şöyle bir matara gibi bir şey var. Suluk, su var ya suluk. İşte suluğu koyulan yere koyuluyor bu da. Oradan yenilebilir güzel bir şey. Ha bu arada paşa erkek. Söylemeyi söyledim mi? Söyledim aslında, doğru. Şunu biz bir iyicini kapatalım da şimdi sonra masama, masama dökülmesin. Bu da şey, yemi. Yemini çok şey yapmayalım. Bak onun paşanın yemi, bakın şurası var ya şurası. Orası yemi. Proteini nerede? Ha bakın şurada proteini var bakın. Tam şurada şurada. O işte bakın bu. Size az önce gösterdiğim şey bu işte. Evet arkadaşlar. Paşa sakin ve bakın. Ama ben şey anlamadım. Acaba bunun üstünde papağan şeyi var bakın. Şurada papağan logosu var. Acaba sağlıklı mıdır ki? Odaklanmadı, dur. Şurada papağan şeyi var. Şurada paşaya benziyor, biz buna dişi alırsak bilmiyorum artık. Belki mavi bir şey alırız. Bir de bu, biz buna dişi alacağız babamla, öyle şey düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, sakin paşa. Çubukları var. Bakın şurada da şeyi var. Ha bir de isterseniz birazcık da seveyim dedin abi, sen kuştan mı korkuyorsun ya? Koskocaman şey kuştan mı korkuyor demişsin. Hayır arkadaşlar ya. Tek elime alışamadı, azıcık korkuyor. İki dakika şöyle durabilir misin? Hı. Açacağım. Açtık. Kuştan falan korktuğum yok arkadaşlar. Bakın. Bakın ısırdı. Ama acıtmıyor daha yavru. Belki büyüyünce acıtabilir. Hadi gel oğlum parmağıma. Dün akşam geliyordu. Gel. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı